Evet, olayın failini bulduk dostlar. Bu şekilde buradan bakın ayak izlerini bizim yemek bıraktığımız bölgeye doğru ilerlemişler.
Güzel bir kamp akşamından herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Bugün buraya biz 4 arkadaşla beraber geldik. Yağmurdan dolayı çok fazla dağıldık. O yüzden anca fırsat bulabildim şöyle bir merhaba diyebilmek için. Birazdan çadırın içine geçeceğiz. Orada da soba yanıyor zaten. Hazır her şey. Kahve faslını orada yapacağız ama kampın olmazsa olmazı bu kamp ateşinin etrafında şöyle bir sohbet, muhabbet, hasbihal ediyoruz dostlarla. Biraz sonra çadırın içinde görüşmek üzere.
Herkese tekrardan merhaba sevgili dostlar. Gün içinde yoğun yağan yağmurla beraber biz de bir koşturma halindeydik. Bu keyfimize engel olmadı hiçbir zaman. Yani yağmurun verdiği keyfi, huzuru yine yaşadık biz içimizde. Şimdi de çadırımıza girdik. Yani ateş başında yeteri kadar güzel vakit geçirdikten sonra yatmaya yakın bir vakitte de çadıra girdik. Çayımızı koyduk, çay suyunu koyduk. İşte sobamızı yaktık. Sıcacık bir ortamdan da herkese selam göndermek istedim. Biz birazcık çay içip oturup sohbet ettikten sonra yatıp uyuyacağız. Sizlere de iyi geceler diliyorum. Yarın sabah görüşmek üzere. Dün akşam tavuktan kalan kemikleri biraz çadırımızı kurduğumuz bölgenin uzağına bırakmıştık. Bir yaklaşır mısın Barış? Kemiklerden veya tavuk derisinden, kalıntıdan hiçbir şey yok. Yalnızca biberler kalmış. Biberleri yememişler. Keşke bir foto kapanımız olsaydı. Hangi hayvanın geldiğini kontrol ederdik. Şimdi ayak izlerine bakacağım ama birazdan olayın failini çözdüğüm zaman size de göstereceğim arkadaşlar. Biraz ben bir araştırmasını yapayım bakayım. Evet, olayın failini bulduk dostlar. Bu şekilde buradan bakın ayak izlerini bizim yemek bıraktığımız bölgeye doğru ilerlemişler. İlerlemiş daha doğrusu tek kişi anladığım kadarıyla. Nerede? Ha, bu tarafa doğru, pardon. Şöyle bu tarafa gidiyor. O zaman afiyet olsun.
Eldivenleri ben bulamadım bir daha ya.
He? Var ya hep delik deşik olmuş tarp ha. Bunlar yoktu.
O kadar sert yağmur yağmış ki kampı delmiş.
Vardı onlar herhalde, onları gördüm.
Vurduğumuzda yok.
Yok, şurada bir köşede bir yerde vardı. Bir tek.
Buraya kadar izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İzninizle biz kahvaltımızı yapacağız. Sonra biraz ortamın keyfini yapıp, yürüyüş yapıp toparlanıp gideceğiz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.